Normalleşme adımlarını paylaştı esasında ilk olarak. Ancak tabii bu durumun bir de ekonomik boyutu var. Bununla ilgili atılacak adımlara yönelik de önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi iki önemli ana başlık konuşmak istiyoruz sizinle. Hem tamamlayıcı emeklilik sigortası, TES diyebileceğimiz bir sistem, hem de istihdam kalkanı paketi. Şimdi TES'le başlayacak olursak Sayın Bülbül, İşçilerin kazanılmış haklarının korunacağı karma bir modelden bahsetmişti Cumhurbaşkanı. Nedir TES tam olarak? BES'in yani bireysel emeklilik sisteminin yeniden yapılandırılmış hali midir? Neler getirecek? Sizin değerlendirmeleriniz neler olacaktır? Sizden dinleyelim, buyurun.
Şöyle açıklayabiliriz. Şimdi sosyal güvenlik sisteminde biz emekliliği 3 sütun olarak değerlendiririz. Birinci sütun emeklilikte zorunlu emeklilik sistemlerini kastederiz. Yani işte eski adıyla SSK, Bağkur emekli sandığı gibi. Şimdi yeni adıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 4A'lı, 4B'li ve 4C'li sigortalının zorunlu olarak çalıştıkları ve çalıştıkları süreler için işverenleri tarafından ödenen primlerin sonra kendilerine emekli aylığı olarak döndüğü zorunlu katılımlı bir sistemdir. İkinci sütun emeklilik ise daha önce Türkiye'de iyi örneklerini gördüğümüz OYAK ve MEYAK gibi daha çok mesleki esasa dayalı zorunlu veya gönüllü sistemlerdir. Üçüncü sütun emeklilik ise tamamen gönüllü olarak bireysel emeklilik sisteminin tam karşılığı olabilecek bir sistemdir. Şimdi bunların üçü birinci sütun, ikinci sütun ve üçüncü sütun emekliliğin dışında tamamlayıcı emeklilik sistemi dün açıklamalardan anladığımız kadarıyla devlet katkısını da içerecek ve birinci sütun emekliliğe tamamlayıcı bir sistem olarak 2022 yılında hayata geçecek. Bu çok önemli. Çünkü 2008 yılında biliyorsunuz sosyal güvenlik sisteminde çok önemli bir reform yapıldı. Hem tek çatı altında toplandı hem standart birliği sağlanmaya çalışıldı. Ama bu süreçte maalesef emekli aylıklarında aylık bağlama oranı düşmüştü. Dolayısıyla emekli aylıklarının desteklenmesi gerekiyordu ve bu yüzden de önce bireysel emeklilik sistemi, sonra otomatik katılımlı bireysel emeklilik sistemi devreye alındı. Şimdi tamamlayıcı emeklilik ile çalışanların emekli olduklarındaki gelir kayıplarının azaltılması sağlanacak ve bu bir sigorta olarak getirilecek. Yani tamamlayıcı emeklilik sistemi anlaşılan o ki tamamlayıcı bir sistem ve zorunlu olacak. Dolayısıyla tasarrufu destekleyici bir sistemdir. Bu da Türkiye ekonomisinin bireysel tasarruf açığını kapatacak önemli bir proje olarak gözüküyor. Detayları henüz netleşmediği için şunu söylemek mümkün değil.
Evet.
Yani bu bir zorunlu mu olacak? İşverenin desteği olacak mı? Devlet katkısı ne ölçüde olacak? Şu an bunlar net değil. Önümüzdeki günlerde netleşecektir. Ama şunu söylemek mümkün. Tamamlayıcı emeklilik sistemi emekli olunca kişilerin gelir kaybını telafi etmesi açısından olumlu bir düzenleme olacaktır. Ve son derece yerindedir. Fakat kazanılmış hakların korunması vurgusu muhtemelen şunu kapsıyor. Kişilerin şu anki emekli aylıklarına ilave olacak. Yani herhangi bir kayıp olmayacak.
Peki detayları netleşmedi dediniz ama Sayın Bülbül, kimleri kapsayacağı konusunda sizin bir bilginiz var mı? Tüm çalışanlar teslimi olacak, dahil edilmeyecek gruplar olacak mı ya da olur mu? Öngörüleriniz nedir bununla ilgili?
Öngörülerimi paylaşabilirim sizin de söylediğiniz gibi. 2020 yılı işaret edildiği için 1 Ocak 2020 ve sonrasında ilk kez sigortalı olan, yani çalışmaya başlayan kişiler bu sistemin içerisinde zorunlu olarak olacaklardır. Şu anki çalışanlar, halihazırda sigortalılar için ise bu belki başlangıçta otomatik katılımlı bireysel emeklilik sistemi gibi zorunlu olacaktır. Belki bir çıkış opsiyonu olabilir. Çünkü emekliliğine 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl kalmış kişilerin bu sisteme dahil edilmeleri halinde toplanacak primler ve tamamlayıcı emeklilik sisteminde birikecek aylık onlar için çok yüksek seviyede bir katkı sağlamayacağı için bu kişilerin bu sisteme zorunlu olarak katılması çok akla yatkın gelmiyor. Ama dediğiniz gibi detaylar netleştiğinde 1 Ocak 2022 sonrası ilk kez sigortalı olanlar bu sisteme zorunlu olarak katılacaktır diye öngörüyorum. Bu şöyle önemli bir sistem. Söylediğim gibi emekli aylıklarında bir kayıp oluyor. Çalışırken son alınan ücretle emekli aylığı arasında bir kayıp oluyor. Bunun tamamlanması ve kişilerin tasarrufunun desteklenmesi son derece yerinde.
Evet.
Dolayısıyla bu tasarrufu destekleyecek bir sistemin sosyal taraflarla görüşülerek, bu zamanlamada zaten onu öngörüyor. Sosyal tarafların da mutabakatı sağlanacak şekilde hayata geçirilmesi çalışma hayatı açısından son derece önemli bir düzenleme olacaktır.
Evet, gelelim bir diğer önemli başlığa, istihdam kalkanı paketine ki gerçi ilgili bakanlar da önümüzdeki günlerde detaylı açıklamalarda bulunacaklar bu paketle ilgili olarak. Şimdi bu paketi konuşacak olursak ekonomiye, istihdama nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan istihdamı salgından önceki tablodan çok daha iyi bir seviyeye taşımayı amaçlıyoruz dedi. Siz neler bekliyorsunuz bu paketten?
Şimdi pakette anlaşılan o ki 3 seviyede düzenleme var. Kısa, orta ve uzun vadeli. Kısa vadeli düzenleme normalleşme desteği olarak adlandırılabileceğimiz bir destek. Bu da şu anlama geliyor. Hali hazırda kısa çalışma ödeneğinden yararlanan kişilerin işlerine geri dönmeleri halinde bir destek sağlanacak. Bu büyük bir ihtimalle sigorta prim teşviği olacak ve işveren hissesinin çok büyük ihtimalle tamamı devlet tarafından karşılanacak. Bu son derece yerinde bir düzenleme. Çünkü işverenlerin şu an itibarıyla işte 16 Mart 2020 itibariyle kısa çalışmaya geçmiş işyerlerinin kısa çalışma süreleri 16 Haziran'da bitiyor.